Birlikte de alalım efendim, buyurun.
Binicilik sporunda Türkiye esasında e, bir hayli e, güzel mesafeler kat ediyor. E, fakat biraz daha federasyonun, e, ana federasyonun daha etkin desteğiyle çok daha iyi yerlere gelebilir. Çok güzel atasporumuz esasında ama atasporumuz olmasına rağmen e, yeterince e, özellikle konkur tarzındaki bu biniş sporuna e, kamunun yeterince desteğini fazla görmek mümkün değil. İşte e, biraz daha yaygınlaştırılmalı bu e, güzel e, ırkı olan e, atların Türkiye'ye kazandırılması ve bunun e, heyecanını taşıyacak binicilere biraz daha özendirici e, katkılar sağlanması halinde bu spor sahası e, dalı çok e, daha iyi hale gelir. Türkiye'de e, güzel e, binicilerimiz var, uluslararası koşan binicilerimiz var. Örneğin yanımdaki Sencercan e, arkadaşımız da Türkiye'de e, birçok kez e, birincilik durumuna almış bir arkadaşımız. E, bunun gibi çok değerli arkadaşlarımız var. Uluslararası dereceleri alan gençlerimiz var. Biraz daha destek olmak lazım.